Evet. Zaten çok iyi çekmiyor.
Gökçeada'da Kuzu Limanı içinde demirde bulunan on metre boyundaki Özenler iki isimli kameralı teknesinden denize düşen balıkçı elli dokuz yaşındaki Salih Demiray boğularak can verdi. Gece yarısı Kuzu Limanı içinde bağlı bulunan teknelerin mürettebatı bir kişinin suya düştüğünü gördü. Önce Gökçeadalı balıkçılar suya düşen kişiyi kurtarmak için bölgede araştırma yaptı. Yaklaşık beş dakika süren arama sonucu suya düşen kişiyi göremeyen adalı balıkçılar ilçe jandarma komutanlığından yardım istedi.
bin iki yüz seksen.
Olay yerine gelen güvenlik güçleri ve balıkçılar liman içine el feneri ve teknelerin atom diye tabir edilen lambaları yardımıyla tarama yaptı. Buna rağmen denize düştüğü görülen kişi bulunamadı. Gökçeadalı otuz yaşındaki balık adam Selim Konya limana dalış yaparak su altı taraması başlattı. üç saat süren çalışmanın ardından Salih Demiray'ın cansız bedeni teknesinin hemen altında yaklaşık dört metre derinde deniz dibinde bulundu. Gökçeada Cumhuriyet Savcısının el koyduğu olayla ilgili olarak geniş çapta soruşturma başlatıldı. İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderilecek balıkçının cesedi üzerinde yapılacak otopsinin ardından kesin ölüm nedeninin belirleneceği öğrenildi. Savcılık Demiray'ın denize nasıl düştüğünü araştırıyor. Jandarma olay sırasında limanda bağlı bulunan yaklaşık on teknenin yirmiye yakın mürettebatının ve görgü tanıklarının ifadesini aldı. Kuzu Liman'da boğularak can veren İstanbullu balıkçı Salih Demiray'ın yıllardır teknesiyle balık avlamak için adaya geldiği öğrenildi.